Arkadaşlar Wildcraft'a gireceğiz. En son petle uğraşıyordum. Şimdi bizde bir bu var, bir de bu var. Burası fazla bir işimize yaramıyor. Her zamanki YouTube kanalı ismi var burada. Arkadaşlar aslanımız şu şekilde güçlü. Şimdi paramız bitmiş. Bir tane güvemiz var. Güçler bu şekil. Şimdi biz aslanı gördük. Bir de leopara geçiş yapalım. Evet, ana menüye geldik. Çitaymış. Neyse, ha çita ha leopar. Şimdi bir gücünü test edeceğiz bunun. Bas. Şimdi oynayanlar biliyordur. Şurada eski mus diye bir tane boss var burada. Şimdi biz gidip onu öldüreceğiz. Geyiğe karışmayak. Ben normalde diğer haritadayım. Bu normalde benim hesabım değil, abimin hesabı. Ben aslanı kullanıyorum. O da beni geçmek için elinden ne gelirse yapıyor. Ben rahat rahat oynuyorum. O yani elinden gelse gün boyu telefonla oynayacak, beni geçmeye çalışacak. Hadi. Şimdi şu taraflarda eski muz. Enerjisi düşük olanlar için benim iki bildiğim var. Ya burada bekleyin ya da gelmeden önce bir rakun, tilki, milki ağzınıza alabileceğiniz işte bir hayvan, sincap, tavşan öldürün. Buraya geldiğinizde aileniz geldikçe ağzınıza alın, sonra indirin. Tek tek yiyin. Enerjiniz dolar. Şimdi biz hemen öldüreceğiz. Evet. Şimdi abimin canı da azmış.
Ama biz zamanında Eskimus'u öldürmüştük. Şimdi size görevi var bunun normalde. Hoppa. Öldürdük. Şimdi bunun 20 eti var arkadaşlar. Bakalım ne gelmiş buradan. İşe yarayacak bir şey yok. Onda karakter güçleri şöyle, ben aileye fazla bir güç katmıyorum. Yani bütün gücü kendime basıyorum ben. Şimdi şuradan sandık açalım hemen. Arkadaki sesler. Hadi güzel bir şey. Nadir iksir. Aradan güzel şu. İksir işimize yarar. Şimdi bunun gücünü gördük. Şimdi normalde bunun elmaslı görevi var. Eski Musuyen. Normalde bu bize 20 elmas veriyor. Ben şimdi bir de aslana geçip öldürmeyi deneyeceğim. Ama aslanla yüz yüze öldürdüğümü hatırlıyorum ben. Bence yüz yüze öldürürüz ya. Bence öldürmedik. Bir deneyelim. Hemen. Evet. Hızlıca dol bakalım. Bas. Şimdi karışmıyor. Oğlum bana karışma, karışma. Senin içinden geçerim. Niye benden güçsüz olduğunu bildiğin halde savaşıyorsun benimle? Bunu biliyorsun zaten, çark. Bu arada size bir tüyo vereyim. Şimdi ben en başta buna bastım ya, çevirdiğimde bu çıkıyor. Yani oyunun böyle de bir bug'ı var. Şimdi tekrar gidelim biz bir şu. Şimdi şu tarafta bir kırmızılık çıkacak o. Hayvanları şu göz, şurada bir tane göz işareti var. Ona tıkladığınızda hayvanları görebiliyorsunuz. Bu hayvanları uyuşturuyor. Bununla zıplıyorsunuz. Bu da zaten saldırı belli. İnşallah Eskimus tekrardan doğmuştur. Yoksa beklemek zorunda kalacağız. Evet, 6 dakika olmuş.
Kahvaltımı yaparken ilk ve ikinci yükümden ne kadar kazandığımı sizlere söyleyeyim.
605 mile gidip 448, ikinci yükümde ise 1142 mile gidip 755 dolar aldım. Hatta bu yük açıkçası olduğu için 200 dolar da bonus aldım.
Geldi mi?
Ortalama 2 günde 1700 dolar gibi bonusla birlikte 1400 dolar para aldım.
Ah. Arkadaşlar ben bunun gelmesini bekleyeceğim. Bu zamanda durduracağım. Arkadaşlar sanırım gelmiş, haritadan gelmiş gibi görünüyor. Ama yanında beklerseniz gelmesi bayağı uzun sürer.
Amca bir aldım. Bir tane hatta daha
Bir de size ikinci bir şey söyleyeyim. Bir de öldürmeye çalışırken öldünüz ya. Ona tekrar gelip yaklaştığınızda onun canı dolar. Ama uzakta kalırsanız o görünmezse ekranda canı dolmuyor, hiç aynı kalıyor. Gelmemiş boss.
Yani
Ben bir tekrar bekleyeyim şurada.
YouTuber. YouTuber ol. Ben hiç telefonu değil.
Evet arkadaşlar gelmiş.
Ben iPhone 16 Pro Max'e geçtim.
Bizim de enerjimiz dolmuş.
Ama geçmemiş.
Saldır.
Güzelmiş rengi de şey.
Babam beni sıkıştırdı erken kötü ya ben ekran başı.
Falan. Evet.
Muhammed. Muhammed sen oradasın ya.
Ben biraz he.
Bak biraz böyle dur da kafama ayıp olur.
Mesela gelirse ne diyeyim?
Bir şey deme ya. Konuş.
Sanırım evet yeniyoruz.
Bugün 16 alacağım.
Ya da gel buraya.
Ben yanlış yere tıklıyormuşum, o yüzden vuramadım.
Ama o da mavi. Bugün 16 alacağım. Yok parayı bulursa.
Neyse öldürdük.
Düz alacağım.
Şimdi bir de şu ayı vardı bir tane.
Mavi rengi.
Dev ayı yiyen diye bir görev de vardı hatta.
Mavi renk mor mu? Mor yok bunda, mor yok.
Oyunun şimdi ana mevzusu. Çoklu oyuncuya birazdan gireceğiz arkadaşlar.
Turan'ın çöp titanyumu 16 düzünkü mavi.
Şimdi bunu da öldüreceğim. Ondan sonra bir de çoklu oyuncuya gireceğiz.
Mavi renk. Ya giderler la o renk telefon kullansın değil mi?
O sırada arkadaki seslerin alaka seviyesi.
Ha, kendi var. Yok da mor güzel oluyor. Hırsız kullanacağım amına koyayım para yedim verdim.
Bu arada gerçekten arkada ne oluyor? Sesler mesler.
Harbi mi?
Harbi söylüyorum.
Ne oluyor?
Şey varmış ya Mustafa abi telefonu şeffaf kaplıyla.
Benim bence başka bir yere gitmem lazım. Çok ses var.
Arkasına şeffaf jelatin çektirdim.
Ya gelme.
Oradan hayalet ekran çektirdim.
Beni gıcık ediyorsun dostum. Gelme. Canımı şimdi senle bitirmek istemiyorum.
Ya o şeffaf.
Canımın bir milimini bile götürsen senin soyunu tüketirim artık. Canımı götürme. Cana ihtiyacım var. Neyse ben gidene kadar dolar. Biraz daha hızlı. Ben görevleri arkadaşlar fazla takmıyorum. Bak. Ya aga size karışan mı var? Ne görüyorsunuz ya? Bir metre uzaktaki adam geliyor bana vuruyor.
Allah. Hepinizin ölümü böyle. Sonu hepinizin sonu böyle ölüm olur. Şimdi ben size yerini göstermedim. Şu dev ayıya gideceğiz. Tabii onu yüz yüze yenemiyoruz. Kaç. Bu arada anlamayabilirsiniz. Kaç dediğim o tavşana demiştim ben. Şuradaki şey o. <coughs> Hastalık çok. Bitmiyor. Ya sana mı dedim ben? Şuradaki ayıya dedim ben. Bu hayvanların hepsinin bana mı garezi var ya? Ben neredeyim? Dev ayı nerede? Buradaymış. Ya! Hepinizin garezi bana değil mi? Yürü git şuradan. Ya neden bütün sesler benim video çekmemi bekliyor? Heh, bulduk. Arkadaşlar özür dilerim. Bayağı uzun sürdü. 2 dakikadır şu maymunu arıyorum ya. Maymun suratlı. Ben hemen enerjinin dolmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Çarpı butonuna basamadım çünkü tam kamerayı oradan ayarlamışım. Şimdi biz bir çoklu oyuncuya girelim. Bu arada şu kara tilki bu şekilde biraz manyak. Burada.